Sevgili arkadaşlar, merhabalar, sevgiler, selamlar. Oğlum Ertuğrul'la yeni bir videodayız. Arkadaşlar malum kış günlerindeyiz. Fazla dekoratif videolar çekemiyorum. Hava şartlarının soğuk olmasından dolayı. Tabii iş yerimiz de var. İş yerimizde de biraz satış anlamında yoğunluk oluyor. Sürekli dekoratif ve izolasyon videoları çekemiyorum. Sizden kış hava şartlarında izolasyon yapmak da bir hayli zor. Malum 5 derecenin altında yapılan izolasyonlar sağlıklı olmaz. Bu aklınıza bir bilgi olsun. Biraz kampçılık merakım da var. Doğada, tabiatta kamp yapmayı da seviyorum. Bu anlamda size pratik videolar da çekiyorum birkaçtır, son birkaçtır. İzlemeyi sevdiğim birkaç kampçı aile var. Atik ailesi gibi, Cumartesi kampçıları gibi o kardeşlerimi seyrediyorum. Benim de sevdiğim bir iş kampçılık. Bu anlamda evvelsi gün size bir reşo yakıtı videosunu yayınlamıştım. Bugün pratik kullanabileceğiniz bir tüp, bir set, yemek pişirebileceğiniz, çay yapabileceğiniz bir set malzemesi var. Isıtıcı, set üstü ocak olarak kullanabileceğiniz bir malzeme var. Onu arkadaşlar şöyle kutunun açılmasıyla beraber göstermek istiyorum. Ve kurulumunu gösterip çalışmasını da göstereceğim. Ve sizlere bu ürünü de tanıtmış olacağım. Daha önceki videomda arkadaşlarımızın pek çoğu dedi Özgür Ustam gösterdiğin röşe yakıtını ilk defa gördük. Bu malzemeyi de arkadaşlar bilenler bilir ama bilmeyenler ilk defa görecektir. Pratik bir malzeme. Evlerinizde aslında bulunması gereken bir malzeme. Allah göstermesin bir doğalgaz kesintisi olduğunda böyle dımdızlak kalırız ortada. Evlerinizde, arabalarınızda bulunması gereken de bir malzeme aslında arkadaşlar. Ben bunu internet sitesinden satın aldım. Kargo ile geldi. Dün sipariş verdim. Bugün geldi elime sürat kargoyla. 3 tane tüpü var. Tüpleriyle beraber satın aldım ürünü. Hemen hızlı hızlı açıyorum şöyle. Kutu açılımıyla beraber. Çantalı olandan aldım ben. Çantasız olanları da var. Şöyle
Allah Allah.
kutusundan naylon bir şekilde çıktı. Hemen açalım hızlıca. Hatta şöyle bir önce şunları açayım.
Şöyle bol kartuşlu olması iyidir arkadaşlar. Çünkü tek ocak, tek tüp yetmeyebilir. Bunun tabiri caizse tüpü bu. Küçük bütan propan gaz. Orkamp firmasının şeyi 10 bar gaz. 0.500 mAh 220 gram, 220 gram yazıyor. Ben 3 tane hediyeli olandan aldım. Sizler de böyle alabilirsiniz. Veyahut da bunlar beşli, üçlü setler halinde satılıyor arkadaşlar bu tüpler. Ben üçünün bir arada olduğu ve çantalı olan malzemeyi aldım. Hemen şu çantalı malzemeyi de açayım. Şöyle paketlenmiş, sarılmış malzeme. Bunun çantasız olanları da var. Biraz daha ucuzdur, 15-20 lira, 30 lira. Ama çantalı olması arkadaşlar iyidir. Toplayıp çantanıza koyup arabanızın bir kıyısına koyabilirsiniz. Hemen malzemeyi açıyorum. Malzeme şöyle kutusunda görünüyor. Hemen çıkartayım. Portatif ocak diye geçiyor arkadaşlar ismi. Şöyle laptop çantası gibi plastik çantası var. Malzeme şöyle pratik anlamda bir farklı renkleri olan, yaklaşık bir benim gördüğüm 4 rengi var. Turuncu, sarı, kırmızı, siyah, beyaz, hatta 5 rengi var. Şöyle klipslerini açıyorum. Kullanma kılavuzu içinde, malzeme içinde, şöyle çıkartıyorum, koyuyorum. Çantasını amacın dışında da kullanabilirsiniz. Piknik eşyalarınızı da içine koyabilirsiniz aslında, böyle şekerdir, tuzdur, kaplar halinde. Ama çantasını da taşıma anlamında kullanabilirsiniz. Şöyle set üstüne gelecek ocağı var. Malzeme toplanmış şekilde geldi. Şöyle bir ürün. Kilit mekanizması. Kendinden çakmağı olan bir malzeme. Şuradan kapağı açılıyor. Buraya tüpü koyulacak. Onu da birazdan gösteririm. Şöyle set üstü ocağı var. Ocağını da şöyle koyuyoruz. Pratik anlamda arkadaşlar hem kampçılıkta hem ev işlerinizde kullanabileceğiniz malzeme. Şöyle çantasını bir kıyıya kaldırayım. Ürün faturasıyla geliyor.
Faturasını da ekstra kullanabilirsiniz giderlerinizde, işletme giderlerinizde. Hemen malzemeyi takmayı da bir göstereyim. Şöyle kapağını açıyorsunuz basit bir şekilde. Şurada arkadaşlar kilit mekanizması var. Onu kaldırarak sokacağız. Şurada gördüğünüz yuva var. Yuvaya gelecek gazın kafası. Şöyle kaldırıp teker koyuyoruz. Klipsini kapatıyoruz. Sonra şurada kolu var. Kolu aşağı doğru basıyoruz arkadaşlar. Malzeme kendini şöyle sıkıyor. Sallamayacak hale geliyor. Kapağını kapatıyoruz. Şu an malzememiz çalışmaya hazır. Tek yapmanız gereken arkadaşlar kolu çevirmek. Gördüğünüz gibi çatır çatır bir ateş. Arkadaşlar böyle bir kartuş yaklaşık 2 saat ile 3 saat arası gidiyor. Gaz ayarını buradan kısabilirsiniz. Çoğaltabilirsiniz. Kampçı olmasanız bile evlerinizde, köylerinizde, tarlalarınızda da arkadaşlar kullanabileceğiniz bir ürün. Burada markaya takılmayalım. Yani pek marka reklamı yapmıyorum burada. Size burada portatif bir ürün göstermek istedim. Kamp işlerinizde, tarla işlerinizde, bağ bahçe işlerinizde, evlerinizde bulunması gereken kocaman tüpleri taşımaktansa taşıyabileceğiniz çok ağır da olmayan, şöyle bir kaldırayım, yaklaşık yani 1 kilo 1,5 kiloluk bir ürün toplamda. Bunu da göstermek istedim. Üzerine şöyle geniş bir çaydanlık oturuyor. Hatta bunun başka aparatları da var. Üzerine böyle teneke gibi aparatı var. Tavuk pişirilebiliyor, pizza pişirilebiliyor. Ama bu anlamda da gözleme saçı koyup gözleme pişirilebilir. Arkadaşlar pratik bir malzeme. Bunların bazı modellerinde şuradan bir yuva deliği var. Buradan ilave gaz bağlantısı yapılabiliyor. Normal bir mutfak tipi bağlantısı da yapılabiliyor. Ama böyle de zaten küçük olduğu için biz bunları tercih ettik. Kocaman tüpü yanımıza taşımayalım diye. Yanınızda şu kartuşlardan alabilirsiniz. Bu kartuşlar çok pahalı değil. Yaklaşık tanesi 20-25 lira civarında. Bunlardan arabanıza 5-6 tane koyup çok fazla yer kaplamaz. Bulundurursunuz. Bittikçe arkadaşlar yenisini takarsınız. Kapatırken kapatıyoruz. Gazını çıkaracaksak arkadaşlar buradan açıyoruz. Mekanizmayı açıyoruz. Şu klipsi var. Çıkartıyoruz. İşlem bitmiştir arkadaşlar. Takarken gene açıyoruz.
Takıyoruz. Klipsini kapatıyoruz. Geliyoruz. Kullanım hazır. Arkadaşlar çalışma prensibi budur. Çayınızı, tüpünüzü pişirebileceğiniz bir alet. Arkadaşlar bunu da size tanıtmış olayım. Olur ya ileride kampçılardan merak sararsınız. Veyahut da evlerinizde depremde veyahut da afet durumunda bir kenarda dursun derim ben. Bir koltuk altında dursun derim. Çok faydalı, gerekli bir alet. Ben bunu kaça aldım derseniz farklı fiyatları var. Ben bunu 260 lira civarında aldım arkadaşlar. Hediyeleriyle beraber. Bunun normalde 190 liradan falan fiyatları başlıyor. 2022 yılının Ocak ayındayız. İleriki günlerde bakarsanız diye söylüyorum tarih olarak da. Yaklaşık 190 liradan başlıyor. Farklı markaları var. Bana 260-265 liraya geldi. Çok para diyebilirsiniz ama arkadaşlar hayat kurtarır olmadık bir zamanda. Rusya'nın gazı kapattığını düşünün. Ermenistan'ın gazı kapattığını düşünün. Şöyle 3-5 tüple 10-15 gün 20 gün en azından problem ortadan kalkıncaya kadar evinizde ihtiyaçlarınızı gidebilirsiniz. Veyahut da kamplarda, bağ bahçede, tarla işlerinde kullanabilirsiniz. Kocaman tüple taşımaktansa şöyle bir malzemeyi çantaya koyup taşımak daha kolaydır. Yeni videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar, sevgiler. Burada arkadaşlar dikkat edeceğiniz bir hususta unutmadan söyleyeyim. İş bitiminde tüpünü içinden çıkartıp, yani serbest alıp tüpünü malzemeyi içinden çıkartıp boş malzemeyi şöyle çevirip çantasına koyup kaldırmak olacaktır. Yeni çalışmalarda kullanmak üzere arkadaşlar kaldırıyorsunuz. Olay bitiyor. Tüplerini de torbaya koyup veya da arabaya koyup bir kıyıda saklayabilirsiniz. Bu videomuz da böyle olsun. Abone olup arkadaşlar like atmayı unutmayalım. Katılım butonuyla destek olabilirsiniz bana. Kendinize iyi bakın.